Ben Abdülkerim Yaprakçı, İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi İslam ve Din Bilimleri Fakültesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim. ישראל היא מדינה מעניינת כי הקרקעות שבהן ממקומות מדינת ישראל הן בעלות ערך בשלוש הדתות הגדולות, וגם מבחינת הפוליטיקה אפשר לנו להגיד שישראל היא מדינה הכי חשובה באזור מזרח התיכון, אז להיות מומחה על ישראל זה חשוב בשביל המדינה שלנו. Bu program çerçevesinde ileride Türk bürokrasisinde önemli görevlere gelebilecek elemanlar yetişiyor. Bizler de inşallah layık olabilirsek ve iyi makamlara gelebilirsek ülkemize elimizden geldiğince hizmet etmeye çalışacağız. Ülkemize ve vatanımıza hizmet edebileceğimiz yerlerde görevler alıp bize yapılan bu yatırımı en iyi şekliyle ülkemize geri dönüş olarak vermek istiyoruz.